Neredesin sen?
Abi müsaade edersen şu anda üzerimde dinleme cihazı var. Memduh Başkan koydu.
Memduh Başkan yaşıyor mu ya?
Yaşıyor abi. Müsaade edersen bunu böyle bırakayım.
Çok yaşa Memduh.
Sen de gör.
Abi Şefik öldürüldü. Memduh Başkan öldürdü. Size de bir mesaj getirmemi istedi. Abi ben de ne yapacağımı bilemedim. Çok korktum böyle. Hani öldü zannettiğim adam kanlı canlı karşıma çıkınca böyle kireç gibi oldum. Betim benzim soldu. Meğer ölmemiş adam.
İlla alnına yapıştıracaksın yani.
Çok ciddi anlamda korktum bak. Elinde belgeler varmış abi, dosyalar. Eğer seninle görüşmezse de onları savcılığa götürecekmiş.
Ya dosyalardan bir şey çıkmayacağını bilmiyor mu? Göndersin.
Abi bir adamdan bahsetti. Kim olduğunu söylemedi ama ben işimi sağlama aldım dedi.
Ne görüşmek istiyormuş?
Bilmiyorum abi, bana söylemedi. Biliyorsun o tip olayları bana hiç anlatmaz.
Memduh, az önce karabatakları seyrederken birdenbire nedense aklıma sen geldin. Toplantıyı çarşamba gecesi 10'da yapalım Memduh Başkan. Eski depoda.
Abi çok affedersin. Küçük bir maruzatım daha olacaktı.
Sözümün üstüne söz edilmesinden hoşlanmam bilirsin. Tehdit edilmekten hiç hoşlanmam. Öyle dosya göndermeler. Beni deşifre etmeye çalışmalar, bunlar hoş şeyler değil Memduh.
Abi o dosyalarda bir şey yoktu. Ben sana mesaj göndermek istemiştim.
O zaman gelip konuşsaydın.
Çok affedersin ama yani <laughs> yemedi. O aramızdaki olan son olaylardan sonra öyle elimi kolumu sallaya sallaya yanına gelebileceğimi pek düşünmedim.
Zaman bildiğin zaman değil Memduh. Memduh Başkan'ın da devri geçti demiştim kendi kendime.
Ben her devrin adamıyım abi.
Liboş musun?
Fark etmez abi.
O zaman Memduh Başkan, geçmişin üstüne çekelim bir sünger. Ama
Evet abi.
son kez... Anladın sen.
Anladım abi.
Nerede kaldı oğlum seninkiler? Bana bak. Eğer bana bir yamuk yaparsan önce senin beynini patlatırım ona göre.
İşte abi. Geliyorlar.
Geldi bizim kerizler.
<laughs> Vay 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 vay. Eksiksiz tam takım çıkmışlar sahaya. Bravo lan sana. Az kalsın piyastoz oluyorduk ha. Yeni elemanlar keşfediyorsun abi. Tebrik ederim. Aferin koçum.
Sen bu adamı nereden buldun?
Sağ olsunlar abi. Sevenlerimiz varmış hala. Haber verdiler.
Aleyhimde gizli tanıklık yapacakmış, öyle mi?
Öyleymiş. Bu savcı Esra'ya verdiğim dosya vardı ya, onu bu adam hazırlamıştı.
Dosyada senin de adın var. Hani bir şey olmaz diyordun.
Abi bu taslak bir dosya ama içinde aslında daha fazla bilgi var. Önemli olan onu ele geçirmemiz.
Başka?
Bir de bir görüntü kaydı varmış, onu da almamız lazım. Bu savcı Esra özel yetkili savcıyla görüşmüş ama oradan bir şey çıkmaz. Yeter ki bu belgeler ellerine geçmesin.
Elinde ne varsa al.
Tamam abi. Yalnız bu iş için başka bir adam yok muydu abi? Ben yani benden yararlanın, kullanın beni derken aşağılayın demek istememiştim.
Başkan, günümüzün trendi adam öldürmek değil, ortam dinlemesi. Ne kadar bilgi, o kadar güç. Enformasyon en büyük silah.
Tamam abi, anladım. Ne yapıyorum? Kaydı alınca sıkıyor muyum adamı?
Ne bileyim başkan. Sıkar mısın, sabaha mı bırakırsın, sana kalmış.
Tamam abi. Abi sen gelmeseydin ben hallederdim.
Ama bu iş önemli başkan.
Tamam abi.
Ne oldu? Aç değilim diyordun.
Yok, değilim de. Böyle sıcak sıcak görünce Ankara simidi dayanamam, ben çok severim. Bitirdim. <laughs>
İşin bitince ara.
Tamam abi. Biraz daha yakında bıraksaydınız abi. 1 kilometre var. Ben bu göbekle nasıl yürüyeyim bu yolu?
Başkan, sen komandoydun değil mi?
Dağda kurbağa yiyen komando Memduh'u Tosun Paşa'ya çevirdiniz.
Tamam işte Tosun Paşa. Hadi bakalım. Biraz yürü, kilo verirsin. Hem de sağlıklı olur. İşin bitince yanıma uğra.
Tamam abi. Daha 1 kilometre var ecdadım. Nasıl gideceğim buraya? Şeytan diyor git dön şunlara sık. Anasını. Şuraya bak. İnşaat amelesi gibi olduk. İşler de bizi bulur.
Şş. Kamil. Kamil öldün mü oğlum? Kamil kalksana lan kavuçuk.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oldu?
Memduh Başkan?
Memduh Başkan tabii ya. Bak suyu yiyince nasıl kalktın? Suyun kaldırma kuvveti. <laughs> Su değilmiş lan. Vodkaymış. People. <laughs> Uzun yoldan geldim Kamil. Acıktım. Kahvaltılık bir şey yok mu? Kalk hazırla. Ha, dur dur bırak bırak şaka yaptım.
Sen böyle gelmezdin.
Ha ben böyle gelmezdim. Geldiğime göre bir nedeni var demek ki. Sende bir emanet varmış. Onu almaya geldim.
Ne emaneti? Bende emanet yok.
Ulan bir kere de delirtmeden söyleyin adam ya. Ben seni niye vurdum lan? Kahvaltı hazırlayacaktın. Neyse. Görüntü nerede?
Abi yemin ederim ne dediğini anlamıyorum.
Bak o zaman ben sana anlatayım. Görüntü nerede? Bir. Dosya nerede? İki. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Sen böyle... Belgeler yok abi.
Neredeymiş?
Yerini öğrendim ama... Şimdi telefonda söylemeyeyim istersen. Buluşalım öyle yüz yüze anlatayım.
Tamam bekliyorum.
Tamam abi.
Başkan. Cesetten kurtul.
Emredersiniz abi. Alo. Bir tüp sipariş edecektim.
Nasılsın?
Sağ olun.
Yüzünü gören cennetlik.
İnşallah müsteşarım. Buyurun.
Şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Eşimle tanışmış mıydınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurmaz mısınız?
İstersen başka bir şeyler ayarlatayım.
Yok sağ olun, bıraktım. Şu meseleyi bir konuşsak mı?
Acelen mi var?
İşlerin biraz hızlı ilerlemesi gerekiyor. Fazla vaktimiz yok.
Odanız ne tarafta? Buradan buyurun.
Sağ olun.
Tabii ki siz işinize bakın.
Belgelerin yerini öğrendim. Birkaç saat elimde olur.
İyi. Bana yapacak bir şey bırakmamışsınız zaten.
Benim sizden bir ricam olacak.
Nedir o?
Daha sonra söylerim.
Belgeleri aldığında haberim olsun.
Tabii tabii, merak etmeyin. Bir şey ayarlasak iyi olacak ya.
<laughs> Çıkalım.
Çıkalım. Ağlama kızım artık. Yeter tamam. Allah Allah. İçin dışına çıktı. Bir şey içer misin? Ha, meyve suyu falan getireyim mi?
Annemi istiyorum.
Tamam. Götüreceğim seni annene. Sabırlı ol azıcık.
Neden beni kaçırdın?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bak bir takım dolaplar dönüyor. Anlatsam da anlamazsın zaten.
Babamı sen mi öldürdün?
Babanı mı? Ben öldürmedim. Ama çok iyi bir polisti senin baban.
Babamı tanıyor muydun?
Hayır. Ama çok iyi bir polis olmasa genç yaşta öldürmezlerdi. Bak bana, kafamda saç kalmadı. Hala çocuk kaçırıyorum.
Yaşlanmak için kötü bir insan mı olmak gerekiyor?
Hayda, soruya bak. Şart değil canım. Bak bu hayatta bazı kurcalanmaması gereken konular var. Eğer onlara çomak sokmazsan kimse de gelip sana bir şey yapmaz.
Babam?
Senin baban çok gurur duyulacak bir insandı. Kimsenin yapmaya cesaret edemeyeceği şeyler yapmaya çalıştı. Sen babanla gurur duy. Anladın mı beni?
Annemi ne zaman göreceğim?
Heh, dur iyi akıl ettim bakalım. Arayalım. Konuşalım. Annen de bana vermesi gereken bazı şeyler var. Onları bana verince kavuşacaksınız.
Alo.
Kızın elimde.
Kızım iyi mi?
İyi iyi. Az önce sohbet ettik kendisiyle. Maşallah çok akıllı bir kızım var. İyi yetiştirmişsin. Tebrik ederim.
Kızımı verin telefona.
Dur dur dur, öyle acele yok. Önce biz bir konuşalım, anlaşalım ondan sonra.
Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz bizden?
Rahmetli kocanın elinde bazı belgeler var. Benim onları almam lazım.
Ne belgesi? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ne diyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum ki ben.
Tekin, Behzat Başkomiseri cezaevinden içeriden kurtarmak için boyundan büyük işlere girişti.
O sırada bazı belgeler ele geçirdi.
Bakın gerçekten ben hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam bacım, ben de biliyorsun demedim zaten. Sen benim söylediklerime odaklan. Bunları nerede saklamış olabilir? Evinde böyle özel bir kasası falan var mıydı?
Hayır, yoktu.
Peki bu ölmeden Menekşe demiş. Menekşe kim?
Menekşe, ben öyle birini tanımıyorum.
İnsan ölmeden önce niye Menekşe der? Kim olmuş olabilir?
Bakın gerçekten bilmiyorum. Kızımı bırakın lütfen.
Peki bu Tekin'in acaba metresi falan olabilir mi?
Saçmalamayın, Tekin öyle şeyler yapmazdı.
Anlaşıldı, tamam. Sen bir şey hatırlarsan sonra söylersin. Tekrar arayacağım.
Durun lütfen durun.
Ne oldu, hatırladın mı?
Hatırlamadım. Kızımı bırakın ne olur.
Anlaşıldı. Ben sonra tekrar ararım gene. Hadi. Konuşacağız, buluşacağız. Tamam. Ağlama sen şimdi. Hadi bakayım. Meyve suyu falan içer misin?
Hayalet. Siz diğer tarafa alın lan. Ben ne yapayım? Geç de arkaya.
Kızım, kızım nerede?
İrem güvende, merak etmeyin. Tekin buraya bir yere bir dosya bırakmış. Şimdi hep beraber onu arayacağız. Onu bulunca kızını sana vereceğim. Tamam mı bacım?
Bakın ben ne aradığınızı bilmiyorum. Bırakın bizi, biz gidelim. İstediğiniz kadar arayın burayı.
Bak ben öyle yufka yürekli falan bir insan değilimdir. Ağlamayla, zırlamayla fikrimi değiştirmem. Tab'ıma mani. Oğlum, oğlum bak bakayım şu makinelerin arkasına falan. Her yerden çıkabilir. Tezgahların altına bak iyicene.
Kızım nerede? Onu da getirecektiniz.
Kızım nerede, kızım nerede? Anladık, seviyorsun kızını. Yeter ama artık ya. Ampır ampır konuşma. Sus 2 dakika. Yardım et. Şöyle A4 formunda bir kağıt arıyoruz. Bulalım, bitecek işimiz. Hadi. Şeytan aldı götürdü. Satamadan getirsin. Aha. <laughs> Aha. İşte bu. Evraka. Evrak ha. Güzel. Güzel.
Atlattık abi, temiz.
İyi, aldın mı dosyayı?
Evet aldım. Yardımlarınız sayesinde kazasız belasız hallettik. İzninizle kendimle ilgili bölümü alıyorum.
Tabii tabii alabilirsin.
Buyurun abi. Abi başımıza bir şey gelmez değil mi bundan sonra?
Merak etme. Her şey ayarlandı. Rahat ol.
Ne oldu? Hallettin mi?
Hallettim abi. Merak etme. Bundan sonra başını ağrımayacak.
Güzel. Bu emeğinin karşılığını fazlasıyla alacaksın Memduh.
Aldım bile abi. Sıra sizde.
Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Sen kimsin ulan? Ha? Senin yüzünden aylarca fare gibi yaşadım ben. Ben bu devlet için neler yaptım? Öyle bir çırpıda kaldırıp bir köşeye fırlatabileceğini mi zannettin?
İndir şu silahını.
Benimki kalktı mı? Şarjör boşalmadan inmez.
Bana bak. Bu saatten sonra buradan sağ çıkacağını mı sanıyorsun?
Ben kaç kere öldüm? Haberin var mı senin?
Bitti mi? İndireyim mi?
İyi olur. Ha bu arada Zekai Bey'in selamı var. Devir teslim töreninde yanında olamayacağınız için çok üzgün.
Vay. Başkan, hani anlaşmıştık her şeyi unutacaktık, ha?
Unutacaksın. Biraz daha. Geçmiş olsun. Kaza yapmışsın. Aslında bunu görmen gerekmiyordu ama madem bu kadar ısrar ettin. Allah taksiratını affetsin. Burası abinin kafa dinlemek için ara sıra geldiği evdi. Burayı pek fazla bilen yoktur. Son günlerde çok bunalmıştı. Dayanamayınca da intihar etti. Tekin'le Kamil'i abi öldürttü.
Tekin'i sen mi öldürdün lan?
Tekin'i? Hayır, ben öldürmedim. Ama Kamil'i soruyorsan, evet ben öldürdüm.
Aa! Görüntüler telefonumda. Ama belgeleri Tekin saklamıştı.
Nereye sakladı söyle.
Bilmiyorum. Aa! Başkan yemin ederim bilmiyorum. Sadece öldüğünde bana Menekşe dedi. Ne demek istediğini anlamadım. Onu araştırıyordum. Aa!
O dosya bizim için çok önemliydi Behzat.
Savcıya vermek istediğin dosya gibi mi lan?
Hayır, bendeki dosyanın abiye dokunur bir tarafı yoktu pek. Zaten ileride vaktim olursa anılarımı yazacağım, oradan okursunuz.
Anılarını yazacaksın. Siz Tekin'i öldürdünüz lan.
Şu adama bak ya, sen hangi dünyada yaşıyorsun ya? Hala Tekin diyor ya. Başkomiser! Şunu iyice kafana sok. Neler olup bittiğini sen asla anlayamayacaksın. Buna senin konumun mani.
Tekin benim kardeşim gibiydi lan. Sen onun kızını kaçırdın şerefsiz.
Evet, kaçırdım. Da ne yaptım? Kıza bir şey mi yaptım? Aç telefonu sor. Şikayetçiler miymiş? Çocuklara dokunmam ben. Tapıma mani.
Ulan senin tabunuz!
Ah! Bugün yaşananları unutacaksın. Zaten işin üzerine gidecek bir şey yok elinizde. Kamil mafyaya bulaşmıştı. Mafya da onu öldürdü. Hepsi bu.
Ben senin peşini bırakmayacağım lan. Senden intikamımı alana kadar senin peşini bırakmayacağım Memduh Başkan. Ama önce seni lan. Ön sevişmeyi seninle yapacağım. Sonra da seni Memduh Başkan.
Çok etkilendim. Bak. Kamil'in telefonu. Olay yerinde bulamamıştınız ya. Tekin öldürülürken Kamil de oradaydı. Al kendin bak. Tekin kardeşimmiş. Kardeş ayağı, ayağı.
Murat!
Sen miydin?
Niye aradın beni?
Kötü şeyler oluyor diye duydum.
Öyle. Sevda'nın evinden kaset çıkmış. Her şeyi anlatmış. Senin adın da geçiyor.
Nasıl geçiyor?
Öyle işte. Senin yakalanmaman lazım.
Tekin abiye çalışıyordu. Murat mahkemede konuşmasın diye onu öldürmeye gitmişti. Öldürmeseydi Tekin'den bahsedecekti. Bugün olanları unutacaksınız, üstüne gitmeyeceksiniz. Eğer üstüne giderseniz kızının katilinin kim olduğunu herkese söylerim. Başta da savcı hanıma. Anladın mı? Araştırdım ben biraz. Kardeşine bile acımamış. Manyak lan o kadın.
Sen katilin kim olduğunu bilmiyordun. Bana öyle söylemiştin sen.
Sen saf mısın ya? Başkomiser. He? Şule'yi biliyorum. Allah muhafaza. Şimdi basından biri senin hikayeni duysa neler olur vallahi. Bir tanıdığım var. İstersen onunla görüşeyim. İster misin? He? İster misin?
Tamam lan.
Ha? Anlatayım mı?
La tamam lan tamam.
Alo. Tamam, sonra arayacağım ben seni.
Tamam. Yarın görüşmek üzere.